Babam 1930'lu yıllar Kabataş Liseli. Ortaköy'de de oturduğu için oradaki TKP'lileri tanıyor. Hatta bir şoför Halit hikayesi vardır. Bunlar içerideyken polis basmış, arkadan bunları kaçırmışlar falan. Dolayısıyla ben Nazım'ı babamdan tanıdım. Okula gitmiyordum herhalde. O ezberden şiirlerini okurdu. Özellikle böyle Mehmetçik Mehmet gibi şiirleri, müzikal şiirlerini. Sonra tabii ilk yönden Kurtuluş Savaşı kitabı çıktı. Onu aldı. Hala içinde onun kendince Nazım'ı tanımladığı bir şiiri bile vardır. Dolayısıyla 63 benim ortaokula başladığım tarih. O tarihlerden itibaren de yazılı Nazım'ı kendimize göre okumaya başladık. Tabii Türkiye'de ilerici sol hareket siyasi partilerden çok, edebiyattan çok etkilenmiştir ve Nazım bu anlamda Türkiye'de komünizmin bayrağı olarak görülebilir. Bugün de görülebilir. Çünkü mesela beraber siyasi mücadele yürüttüğü insanların adını gençlerin hiçbiri bilmezken herkes Nazım'ı ve onun siyasi akidesini, inançlarını, düşüncesini bilir. Ben de Nazım'la böyle tanıştığım ve de babamın hafif böyle komünizmle temasa gelmiş olması yüzünden hayat çizgimde başından itibaren damga vurmuş bir insandır.